Cehennemlikmişim. Tam kenarındaymışım. Evet.
Ben söyleyeyim mi abi hangi ateşin hangi ateşin ucunda olduğumuzu söyleyeyim mi?
O da, o da sizi oradan kurtarmıştı. İşte Allah sizi delilleriyle böyle apaçık bildiriyor ki doğru yola eresiniz. Sizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir insanlar topluluğu olun. İşte kurtuluşa, huzura kavuşacak olan onlardır. Kendilerine apaçık ayetler geldikten sonra, deliller geldikten sonra parçalanıp mezhep mezhep, tarikat tarikat ayrılan var gibi olmayın.
Hizip tanesi gibi.
İşte onlar
Oraya mezhep yazmaz, yazmaz. Mezhep deme ya.
yazar, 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 yazar,
Sen de mezhepçi oluyorsun o zaman ya arkadaşım.
Abi bir şey yazmayı unutmuşlar.
yazar, yazar.
Ayette
Bir de herkesi tekfir ediyorlar.
Hem mezhep yazıyor hem tarikat yazıyor.
Onu unutmuşlar mesela.
Ya Türkçe kelimesiyle mezhep çevirmiş.
Herkesi tekfir edenleri.
Adam ne yapsın abi? Mezhep diyor işte, yapacak bir şeysi yok. Aslında grup.
Grup mezhep demek.
Dinlerini yetmiş üç fırka bölüp bölüp gruplar halinde olanlarla senin hiçbir işin yoktur ey peygamber.
Grup grup, mezhep mezhep, her mezheplerde tarikat tarikat bölünenler var ya, senin onlarla hiç işin yok diyor, bana diyor.
Onların işleri Allah'a kalmıştır. Evet.
Sana demiyorsa bilmiyorum. Bana öyle dedi.
işte En'am yüz elli dokuzuncu ayet ile Ali İmran yüz üçüncü ayetin anlamı birbirine ne kadar benziyor?
E tamam, bize de diyor da.
Birbirini nasıl tefsir ediyor? Gördünüz mü arkadaşlar?
Rem, Rem, Rem suresi, Rem suresi otuz bir.
Evet abi. Müteşabih benzeşiyor abi.
otuz, Rem suresi otuz otuz bir. Bir dakika. Rem, Rum suresi diye çevirmişler. Ya Rum suresi olur mu ya? Ne demek Rum suresi ya? Rum suresi
E Rum abi de Rum Rum. Daha ne yapacaksın? E Rem ne?
ya, Rem suresini Rum suresi yapmışlar. O Rem. Orada da diyor ki şu diyor, her mezhep bölünmüşler, her mezhep, her tarikat kendi
Kendi elindekiyle övünürler.
sevinir. Arkadaşlarım, güzel arkadaşlarım, Ezber Bozan yayından mı düştün?
Kendinin hak dini üzerine olduğunu her grup kendinin hak dini olduğunu,
Ne oldu? Neredesin? Ezber Bozan, çık ortaya. Arkadaşlar,
Rahatsızlandı biraz.
tuttukları yol olduklarını, o yolu söyler bunlar.
Ateşim ateşim çıktı.
arkadaşlar, bak burada bir arkadaşımız var.
Efendim?
E, aşağıda, bir dakika, hepinize söylüyorum. Aşağıda Ünbari, Ünbari. Bu arkadaşımız konuşamıyor ama hem duyuyor hem anlıyor. Bak, hem duyuyor hem anlıyor.
Bak, o engelli değil. Engelli olan mezhepçiler engelli, tarikatçılar engelli. Tarikatçı ve mezhepçi müşrikler engellidir. Ama bu arkadaş
He, bizim şu anki arkadaşımız mı? He, devam. O bizi anlıyor o zaman.
Aynen İlyas abi. Onlar mesela onlara ayet okuduğun zaman dillerini eğip bükerler diyor.
Altan, teşekkür ederim.
Onlar demiyor, onlar demiyor.
Bu arkadaş,
Onlar
Diyor diyor
bak
demez.
abi diyor.
aşağıdaki Ömberi arkadaşım, genç arkadaşım.
Diyor abi diyor.
Kur'an'a geldiklerinde
Kimsenin kimsenin işine
Barış abi, Barış abi, Barış.
dillerini eğer bükerler.
gelmiyor.
Ömberis, Ombaris, Ombaris, Ombaris. Seni çok seviyorum. Sen bizi anlıyorsun. Sen bizi anlıyorsun değil mi? Anlıyorsun değil mi? Sen bizi anlıyorsun değil mi? Ömber, bizi dediklerimizi anlıyorsun değil mi? Değil mi? Bak, bak anlıyorum diyor. Gördünüz mü arkadaşlar?
Tamam, bizi işitiyor abi. E, Gayet normal.
İşitiyor da bak konuş.
Tamam.
O engelli değil. Engelli olanlar müşriklerdir.
Ne engellisi diyorsun abi? Engelli falan değil, sapasağlam. O da bizden.
Ya sapasağlam engelli söyleyeceğim.
Bende de var sıkıntı. Sıkıntı yok.
Ben size engelli söyleyeceğim. Arkadaşlar, mezhepler insanları engelli yapar.
Engel kalpte olur.
Mezhepler, bak bir daha söylüyorum. Mezhepler insanları engelli yapar.
Evet.
Anlayışını yok eder. Çocuklarınızı onlardan uzak tutun. Çocuklarınızı onlara teslim etmeyin. Ali, Ali Kocabaş.
Dinliyorum. Dinliyorum, dinliyorum abi.
Arkadaşlar herkes sesi kessin. Ali Kocabaş'la ben on iki yıl oldu mu? on üç yıl mı oldu Ali?
on üç yıl oldu abi.
Ha, ben de on dört yıl önce Kur'an anlamıştım. Sen de bir yıl sonra karşılaştık.
Evet.
Ee, ben sizin e, ilçede buraya otuz